Arkadaşlar mutfağıma hoş geldiniz. Ben Yıldız. Bugün sizlere harika bir kahvaltı için krep yapacağım. Yöresel olarak cızlama diyebilirsiniz, akıtma diyebilirsiniz. Bunun için malzemelerim bir su bardağı süt, bir su bardağı un, iki adet yumurta, bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir çay kaşığı tuz. Krepimi yapmaya e, başlıyorum. Derin bir kabımın içerisine sütümü boşalttım. Unumu da ilave ettim. Tuzumu ilave ettim. Bir yemek kaşığı sıvı yağımı ilave ettim ve bunu bir çırpıcı yardımıyla çırpıyorum arkadaşlar. Unum, sütüm ve tuzum harika bir kıvama geldi ve şimdi içerisine yumurtalarımı ilave ediyorum. Onu da karıştırıyorum ve krep hamurum neredeyse hazır arkadaşlar. Bu kek hamurundan daha kıvamlı, açık olacak. Göstereceğim biraz sonra koyuluk kıvamını da. Tavamı fırça yardımıyla hafifçe yağlıyorum arkadaşlar ve şu an altını tavamın açtım. Isınmasını bekliyorum. Altı çok açık olmamalı. Ve tavamın içerisine hazırlamış olduğum hamurum gördüğünüz gibi kıvamı gayet akışkan ve pürüzsüz. Bundan tavamın içerisine kepçe yardımıyla bir kepçe koydum ve şöyle tavamı sağa sola oynatarak hamurumu yaydım arkadaşlar. Şimdi pişmesini bekliyorum. Krebimi tavada şimdi çeviriyorum ve gördüğünüz gibi pişmeye başladı. Arada şöyle bir oynatıyorum.
Krebim e, saniyeler içerisinde oldu, gördüğünüz gibi harika bir şekilde pişti. Pişme kıvamı da böyledir arkadaşlar. Şimdi e, ikinci kez yağlamaya tavamı gerek duymadan derin bir kaşık yardımıyla hamurumu tavama bıraktım ve pişmesi için bekliyorum. Kreplerim hazır. Gördüğünüz gibi kat kat oldular arkadaşlar. Ee, inceliği gayet ince, görmüş olduğunuz gibi. Bunun içerisine isterseniz reçel, isterseniz bal, isterseniz peynir koyup kahvaltıda afiyetle tüketebilirsiniz. Bir sonraki videolarımda buluşabilmek dileğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.